Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne videosu çekiyoruz arkadaşlar? Bu bir uyarı videosudur arkadaşlar. Uyarı videosu dediğim arkadaşlar, böyle uyarı şu an yapacağım. Benim en son attığım, daha demin attığım yani videomu bir izleyin. Şu bütün kutunun içindekileri gösterdim. Ve onu yayınladım. Fakat onu yayınladığımda yorumlarımı ben açmıştım. Fakat yorumlarım büyük videolarda, yani uzun videolarımda yorumlarım açılmıyor. Fakat kısa short videolarımda ise yorumlarım açılabiliyor arkadaşlar. Bu yüzden ilk önce o kutunun içindekilere bakın. Hepsini dizdim. Güzelce size baktırdım. O videomu izleyin. Sonra da gelin bu videomun altına istediklerinizi yazın lütfen. Yani sahte sipariş yapıyorum arkadaşlar ben artık. Lütfen o videomu izleyip bu videoma şey yapın, yorum atın. Ben de çok mutlu oluyorum arkadaşlar. Fakat büyük videolarda artık benim yorumlarım açılmıyor. Bir tek short videolarımda yorumlarım açılıyor. Yorumlarımın açılmasını istediğim zaman short videosu olarak yükleyeceğim. Fakat short videosu istediğim gibi yüklenmiyor. Sadece 3 dakika olarak yüklenebiliyor. Bu yüzden artık her şeyimi short videosu olarak yükleyeceğimde 3 dakika olacak sadece. Bu yüzden bunları söylemek için size bu videoyu yayınlayacağım. 3 dakika olacak benim short videolarım. Yani olmak zorunda. Eğer becerebilirsem onu 3 dakikadan daha fazla şeye alabilirim. Fakat short videosu sadece 3 dakika olarak görünüyor. Neyse, daha fazla uzatmadan arkadaşlar ayrılalım artık. Siz de onu izleyin. Kanalıma abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bu arada 27 abone olmuşuz. Çok teşekkür ederim. Bir de hani o oyun önerisi veriyorum. Bir de kullandığım uygulamayı gösteriyorum. Videom vardı ya. Onu 120 görüntüleme almış. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ama keşke bir yorum yapsaydınız yani. Ama neyse arkadaşlar, daha fazla uzatmayacağım. Bay bay.